Sizin videolarınıza da baktığımda e, bir kendini değerli hissetmek sorunu gördüğüm kadarıyla çok yaygın. Herkes canım kendim diyor Instagram'da ama YouTube'da değersizlik arıyor.
Tabii.
Ee, biraz bunu konuşalım mı? Neden kendimizi de sevmiyoruz ya da kendimizi sevmek de mi zorlaştı?
Tabii. Bunu siyasi söylemiyorum. Bunu böyle daha felsefi duysun e, izleyiciler.
Hı hı.
Şu an değersizliğin iktidarı var. Temel olarak ne kadar değersiz olduğumuzu aslında ironik bir şekilde yüzümüze çarpıla çarpıla tam o değersizlikten biraz çıkmaya çalışıp gene o değersizliğimizle baş başa kalıyoruz. Yani mesela bir araba yapıyoruz, yerli milli bilmem ne, yok o yerli değil diyor. Biri diyor ki milli diyor filan. Ya milattan sonra iki bin yirmi üç yılında hala bir eziklik var. Bu araba bizim mi değil mi? Araba yapabildik mi yapamadık mı? Bizim uçağımız olacak mı olamıyor. Yani bunlar hala yok. En büyük havalimanı bizde. En, yani bu aslında üzü, çok üzücü bir şey. İşte bir belediyemiz çıkıyor diyor ki dünyanın aynı anda e, metro inşaatı yapan en büyük metropolüyüz biz. E doğrudur çünkü adam yüz elli sene önce bitirmiş Londra metrosunu.
Yaptı zaten.
yüz yirmi beş sene önce de Fransa'da bitirmiş metrosunu. E doğal olarak sana kalmış yani aynı anda.
Tabii.
Yani acınacak durumumuza biz aslında içinden bir şey bulmaya çalışıyoruz. Çok üzücü bunlar.
Yani gelişmekte olan ülke olmayı sindiremiyor muyuz aslında biz?
Türkiye gelişmekte olan bir ülkedir ve her zaman öyle kalacaktır diye. <laughs> Değil mi? Unuttum şimdi, öyle bir Amerikalı birinin de galiba öyle bir sözü vardı.
Güzelmiş.
İnsan hayatının varlığın varlıksal bir değeri vardır. Önce bu aileden gelir. İçine doğduğu aile sisteminde orada biz sevginin saklı simetrisi deriz. The hidden symmetry of love. Baba, anne, ebeveynden başlayan kardeşler arasında olan saklı bir simetrik bir pozisyon vardır. Bu çeşitli sebeplerden bozulduğunda ve ekonomik anlamda da kendini ifade edemeyen, yaratıcılığını kullanamayan, tatmin olabilecek kaynaklara ulaşmakta zorlanan anne babam olduğunda, dolayısıyla kendini yeteri kadar ifade edememiş ve çoğunlukla da görücü usulü bir araya gelmiş, yani birbirini nişanında, evliliğinde tanımış, düğününde olan insanların kendilerini ve hayatlarını değerli hissetme ihtimalleri yoktur.
Hı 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 hı.
E değersiz hisseden doğurduğuna da değerli hissettiremez.
Değerli hissettiremez tabii.
Lafa geldiğinde ben senin için ölürüm, ne kadar fedakarım, canım cicim, eyvallah, ama ben bununla evleneceğim, mümkün değil, sana sütümü helal etmem.
<laughs> Çok güzeldi bu.
E, sen, sen oku diye işte bak biz baban iki işte çalıştı ama ben bu olmak istiyorum. Hayır, baban avukat olmanı istiyor. Şimdi biz böyle bayağı Tenakuz der eskiler.
Hı, çelişkili.
Bu çelişkilerle büyüyoruz.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Bu müdahaleler çocuklara değersiz mi hissettirir?
E, tabii ki. Değerlilik öyle bir şey ki e, sizin önce kendinizde hissettiğiniz, sonra da ötekine hissettirdiğiniz bir şeydir. Değerlilik çok bulaşıcıdır aslında. O nezaketi getirir, sınırları getirir ve kaliteyi getirir. Ama değersiz hisseden kişide de bütün bu saydığım üç kaynağın zıttını düşünün. Kendine saygısı olmaz, size hiç olmaz, sizin sınırlarınıza da saygı duymaz, sizi de değersiz hissettirir. Mesela işte değerli hisseden biri arabasını park ederken ne yapar? Önüne arkasına bakar. Başka bir komşum veya başka birine de yer açtım mı? Kendi alanıma, o kutucuğun içine koyabildim mi arabamı? Bizde araba böyle gelir, iner gider. Ee, ve bunu kendisine saygısızlıklar aslında bu. Anlatabiliyor muyum? Çünkü değerli hissetmediğini dışa vurur. Değerli hisseden kişiler değerli hissettirir size de. Şimdi değersizlik olduğunda, e, Türkiye'de şimdi siz değerli hissediyor musunuz? Bakın hep ne diyorum? Milyonlarca lira para verip araba alıyoruz. Milyonlarca lira. Değil mi? Konforlu bir sürüş olsun diye. E İstanbul'da ha at arabasıyla gidiyorsun, ha milyonluk arabayla. Bütün yollar çukur, çakır. İzmir farklı mı? Ankara farklı mı? Hoplaya zıplaya seyahat ediyoruz. Milattan sonra iki bin yirmi üç yılında. O rögar kapakları var ya, onları hep lastiğin iz düşümüne nedense yapıyor belediyelerimiz. Her ilimizde. Bir Allah'ın kulu da milattan sonra iki bin yirmi üçte çıkıp ya şunu lastiğin iz düşümünün ortasına getirelim demiyor. Çünkü onu yapan da değerli değil, onu denetleyen de, de değerli değil, işte onun belediye başkanı da değerli değil. Aslan yattığı yerden belli olur. Bizim ev kalitemizi arttırmamız lazım. İstanbul'da biliyorsunuz metrekareler iyicene ufaldı. Benim çocukluğumdaki evler gibi değil. Şimdi siz Nişantaşı'ndaki evleri, Gümüşsuyu'ndaki evleri, sonradan yapılmış Levent Yeşilköy, bravo.
Tabii tabii tabii. Yüksek tavanlı, bol camlı.
Şimdi siz o evleri Yeşilköy'e, Florya'ya, Ataköy'e falan gittiğinizde ve o yılların muadili Bahçeşehir'e gittiğinizde önce orman sonra ev yapılırdı. Yani bahçe dokunuşsuz, balkonsuz ev olmazdı.
Tabii.
Şimdi balkona hasret küçücük odalar filan gibi. Dolayısıyla burada temelde bizim böyle bir ezikliğimiz olduğu için bununla baş etmek için ne yapıyor insanlar? Ben değerli hissetmeliyim, ben değerli olacağım diyor. Ama burada da bir savaş enerjisi olduğu için bu sefer de çok değerli oluyor. Narsistik bir değere doğru geliyoruz. Yani ben veganım.
İşte ne bileyim her sabah kalkar iki rekat sabah yogamı kılarım. <laughs> İki rekat sabah yogamı kılmadan hani günüme başlamam. İşte bak bilmem nerede bilmem ne sıkıyorum. İşte bak bunu işte içine muhakkak maydanoz atıyorum, beyaz sirke, avokadoyu da. Yani orada tamam afiyet olsun ne güzel kendini değerli hisset. Bana niye bulaşıyorsun? Çünkü orada bir rekabet var. Sen diyor hala sucuklu yumurta mı yiyorsun diyor ekmekle. Hmm, diyor. Şimdi böyle olduğu zaman da hep bir çatışmamız var. Bakın dünya her zaman dengeye getirir kendini. Şimdi bu yükseldikçe dünyada bunu dengelemek için veganizm gelir.
Hı hı.
Değersizlik arttıkça abartılı değerlilik ortaya gelir.
Hı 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 hı.
İçine doğduğum aile sistemi bana bu değeri sunmamış olabilir ama ben bir yetişkin olarak ne yapabilirim? Varlığımın değerini kendim görürüm. Yaşamı okurum. Şurada bir ormana giderim, bir deniz kenarına giderim. Nefesime alırım. Orada da temel olayımız şükürsüzlük. Sorsam herkes şükür içinde. Pek öyle olmuyor işte.
Ama
Ama sen benim kim olduğumu biliyor musun? Değeri vardır bizde. Dolayısıyla değerlilik aileden çocuğa, çocuktan arkadaşına, çevresine, çevreden işte sokağa, oradan devletten vatandaşa, vatandaştan devlete böyle bir şey etki alanı olması gerekir.
hı hı.
Biz değerli değiliz. Çünkü varlığımız Türk varlığına armağan olsun, işte vatan sana canım feda, işte hani Allah'tan bir canım var.
Vatan sana canım feda. Hepsi.
Yani hep böyle değersizlik, yani bir değeri ifade edebilmek için kullanılan değersizlik atıfları. Vatana tabii ki canım feda olsun ama yani e, vatan da bana iyi baksın ya da geride kalana filan. Yani bunu biraz dengeleyelim.
Hı hı.
Bir takım değerlerimiz var ya bizim. Onlar bizden daha değerli halde.
Tabii.
Adam Galatasaray Fener için cinayet işliyor. Yok işte şöyle oldu da
Sokak röportajlarında insanlar artık kavga ediyor.
işte telefonunu çıkar diyen amcalar filan.
Evet. Geçen gün genç bir çocuğu hırpaladılar mesela.
E gördüm onu. Şimdi adam diyor ki bak ben yetmiş yaşındayım. E, lise mezunu olarak memur olarak girdim. yirmi beş yıl çalıştım. kırklı yaşlarımda emekli oldum. O yıldan beri oturuyorum, yatıyorum, ayağımı uzatıyorum. Hayatımda hiç yurt dışına çıkmadım. Yurt dışına çıkmakla ilgili bir arzu bile geliştirmedim. Hiçbir sanat galerisinden sanat eseri almadım. Hani anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Hiç bir seyahat acentasından eşimle bir seyahat e, satın almadım. Ve ben işte ismi lazım değil üç harfli e, marketlerin sunduğu şeyler.
Hı hı.
Yani ben tokum ve hayattayım, senin neyine yetmiyor diyor. Abicim ben de beslenmek istiyorum.
Tabii.
Sen hayatta kalmak istiyorsun. Yani bakın değersiz ötekine de o fırsatı vermez.
Hakaret eder, aşağılar. Çıkar bakayım telefonunu der.
Ya da nankör olmakla suçlar.
Ya da nankör olmakla suçlar. Dolayısıyla değersizlik böyle e, tabiri caizse teşbihte hata olmaz, kanser hücresi gibidir. Yanındakini de etkiler. Yanındakini de etkiler. Değerlilik duygusu da şifa gibidir. Kaliteli bağ kurulamayınca onun yerine ne yap? Beni arzula. Beni arzulamanın içinde de hep rekabet var. Ondan sonra da geliyorlar. Yok hocam işte love bombing, ghosting.
<laughs> Şey gibi oldu değil mi? Gibideki replik gibi. <laughs> Son neydi? Sonunda kara toprak mıydı?
<laughs> Sonunda da kara toprak. Ee, e şimdi sevebilmemizi yitiriyoruz. Biz sevemiyoruz, biz sevdiğimizi zannediyoruz Simge Hanımcığım. Üzgünüm.
Kendimizi de, başkalarını da.
Kendimizi, hayatı, başkalarını. Ben o konuda çok büyük eksiğimiz olduğunu düşünüyorum. E, bu çağ, özellikle Instagram çağı e, arzu üzerine döndüğünden beri e, sevme kapasite, sevme kasımız artık çalışmıyor. Arzular üzerine gidiyor. Arzular üzerine kurulan ilişkilerde de sonra insanlar ghosting'den şikayet ediyor. Yani sevdiğinizin yanında alan tutarsınız, yanında durursunuz. Arzuladığınızda hevesiniz geçtiğinde gidersiniz.
Çok doğru. Peki bunun şifası, çaresi nedir?
Sevebilmek.
Nasıl?
Ee, neden sevilemediğini anlamak ya da kalbini kıran vardıysa kalbini onarmak. Sevebilmeyi başarmak. Benim bir videom var ya hani e, aşk yenilmektir diye. Biz yenilmeyi göze almıyoruz. Biz hep muktedir olmak, hep galip olmak istiyoruz.
Hmm.
Aşk yenilebilenin işidir.
Acı çekebilenin.
Acı çekebilen, yani acıyı da dahil edebilenin, ayrılığı göze alabilenin.
Hı hı. Herkes sevilmek istiyor. Herkes aşık olmak istiyor. Aşk istiyor ama kimse kendi aşık olmak istemiyor. Ona aşık olunsun istiyor.
Maşuk olmak, aşık olmaktan daha değerli hissettirir ve daha kolaydır. Bakın, şimdi arzulanmanın şöyle bir avantajı var. Rica ederim Simge Hanımcığım. Şimdi ben sizi seversem size bir şey sunmak zorundayım. Değil mi?
Hı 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 hı.
İlgimi, zamanımı, hediyemi filan.
Tabii.
Ama siz beni arzularsanız ben size bir şey vermek zorunda değilim. Arzunun böyle bir de gizli avantajı var. Arzulanan, arzulayana bir şeyi vermek, bravo.
Bir şey borçlu değil.
Hepimiz alacaklı geziyoruz o yüzden.